Tekrardan merhaba. Bugün Clash Royale'de yüksek değerli, yani efsanevi, büyülü, süper büyülü gibi sandık düşürme yöntemini göstereceğim. Bu herkes işe yaramayabilir ama genellikle işe yarıyor. Öncelikle arena düşmeniz lazım. Ya atıyorum siz beşinci arenasınız, ikinci arenaya düşmeniz lazım. Sonra kolayca kazanabileceğiniz bir deste almanız lazım. Yani hızlıca oyuna girip bitiriyorsunuz. Sonra normal bir karşılaşmaya girin ve elinizden gelin geldiğince hızlı bir şekilde galibiyet almaya çalışın. Bu şekilde yüksek değerli bir sandık düşüreceksiniz. Burada şey var. Yaptığınız ilk karşılaşmalarda değerli sandık düşmeyebilir. İlerleyen birkaç karşılaşmada büyük ihtimal düşer ama. Bu da bu kadarlık bir videoydu. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.